Bugün hepimizin hayatında büyük rol oynayan bir konuyu, güç ve itaat ilişkisini ele alacağız. Farkında olmasak da hemen her gün bir otoriteye itaat ediyoruz. Bazen kurallara, bazen bir lidere, bazen de sosyal normlara. Birey olarak kendi kararlarımızı alma yetisine sahibiz. Hatta özgürlüğümüzü korumak için çabalıyoruz. Ama neden çoğu zaman bir otoritenin talimatlarına uymayı seçiyoruz? İtaat etmek, gerçekten de içgüdülerimizde var mı? Bu sorunun yanıtı, tarih boyunca toplumları ve bireyleri yönlendiren derin bir psikolojik yapının içinde saklı. Gelin, itaatin gizemini ve bu derin insan davranışının ardındaki gerçek nedenleri anlamaya çalışalım. İtaat, tarih boyunca toplulukların bir arada kalması ve hayatta kalması için temel bir araçtı. En eski kabile toplumlarında bile lider figürleri vardı. Güçlü, bilgili veya koruyucu bir liderin peşinden gitmek, bireylerin hayatta kalma şansını artırıyordu. Bu liderler, güvenlik ve düzen sağlayarak topluluğun işleyişini kolaylaştırıyordu. Peki insanlar sadece güvenlik arayışıyla mı liderlere itaat ediyordu? Antik Mısır'da firavunlar, toplum tarafından birer tanrı kral olarak kabul ediliyordu. Firavuna itaat etmek, bir dini görev gibiydi. Bu, yalnızca bir liderin emirlerine uymak değil, aynı zamanda kutsal bir düzenin parçası olmak anlamına geliyordu. Aynı şekilde Roma İmparatorluğu'nda da Sezar figürü, halkın gözünde neredeyse kutsal bir güçle özdeşleştirilmişti. Roma halkı için imparatora itaat, düzenin ve toplumsal birliğin güvencesiydi. Tarihte bu tür itaat örnekleri, toplumsal sözleşme kavramını ortaya çıkardı. Fransız filozof Jean-Jacques Rousseau, insanların daha güvenli bir yaşam için bireysel özgürlüklerinden bir kısmını feda edip, bir otoriteye bağlı kalmayı kabul ettiklerini öne sürmüştü. Bu sözleşmeye göre itaat, güvenliğin ve düzenin bedeli olarak görülüyordu. Ama ilginç olan şu ki, tarihte gözlemlediğimiz bu itaat şekilleri bugün hala geçerli. Günümüz toplumlarında da benzer şekilde, insanlar kendilerini güvende hissetmek için bir otorite figürüne veya düzen sağlayıcı bir güce itaat etme eğilimindeler. Ancak bu itaatin ardında sadece güvenlik değil, aynı zamanda sosyal kabul görme, sorumluluktan kaçınma gibi başka etkenler de olabilir. Şimdi bu etkenlere daha yakından bakalım. Sosyal psikolojinin en ünlü deneylerinden biri, bin dokuz yüz altmışlarda Stanley Milgram tarafından yapılmış olan Milgram deneyidir. Milgram, insanların bir otorite figürüne boyun eğerek başka bir insana nasıl zarar verebileceklerini gözler önüne sermişti. Deneyde, katılımcılara bir öğrenme testi uyguladıkları söylendi ve her yanlış cevapta karşılarındaki kişiye elektrik şoku vermeleri istendi. Elektrik şokları giderek daha acı verici hale geliyordu. İlginç olan, katılımcıların büyük bir kısmı, bir otorite figürünün, beyaz önlüklü bir araştırmacının talimatlarına uyarak karşıdaki kişinin acı çektiğini düşündükleri halde şok uygulamaya devam ettiler. Bu deney, insan psikolojisinin otoriteye itaat konusunda ne kadar güçlü bir eğilime sahip olduğunu gösterdi. Peki neden insanlar bu kadar kolay itaat ettiler? Milgram'ın bulgularına göre, bu davranışın ardında sorumluluk aktarımı adı verilen bir psikolojik mekanizma vardı. Katılımcılar, kendi vicdanlarından kaçınarak, "Ben yalnızca talimatlara uyuyorum" diyerek sorumluluğu otorite figürüne aktarıyorlardı. Bir başka ilginç deney ise, Philip Zimbardo'nun Stanford Hapishane Deneyi. Bu deneyde, sıradan öğrenciler rastgele gardiyan ve mahkum rollerine ayrıldı ve kısa sürede gardiyan rolündeki öğrenciler, mahkumlara karşı acımasız davranmaya başladı. Bu, güç verilmiş sıradan bireylerin, bir otorite rolü üstlendiklerinde nasıl birer baskı aracı haline gelebildiklerini gösterdi. Bu deneyler bize, insanların yalnızca korktukları veya inandıkları için değil, aynı zamanda psikolojik olarak kendilerini rahatlatma ihtiyacıyla da itaat ettiklerini gösteriyor. İtaat, yalnızca dış bir baskıya değil, aynı zamanda içsel bir psikolojik mekanizmaya dayanıyor. Bugün, gücü tanımlayan figürler geçmişe göre değişmiş olabilir. Ama itaat eğilimimiz aynı. Günümüzde bu figürler, politik liderlerden sosyal medya fenomenlerine kadar geniş bir yelpazeye yayıldı. Özellikle gençler arasında sosyal medya fenomenleri, büyük bir otorite figürü haline geldi. Bu yeni tür otoriteye duyulan itaat, geleneksel lider figürlerinden oldukça farklı. Çünkü burada gönüllü bir itaat var. İnsanlar, sosyal medyada takip ettikleri kişilere kendi tercihiyle itaat ediyor. Hatta onları örnek alıyor. Bu, itaatin modern dünyada gönüllü bir bağlılık ve özdeşleşme aracına dönüştüğünü gösteriyor. Ancak bu gönüllü itaat, insanların yaşam tarzlarını, değerlerini ve tüketim alışkanlıklarını büyük ölçüde etkiliyor. Peki, modern dünyada bu tür bir itaat, bireylerin özgürlüğünü nasıl etkiliyor? Özellikle sosyal medya çağında, itaatin sadece bir lider figürüne değil, aynı zamanda sosyal normlara ve toplumsal beklentilere yönelik olarak nasıl şekillendiğini görebiliyoruz. İtaat, birçok durumda toplumun düzenini sağlamak adına önemli olsa da, aynı zamanda büyük etik sorunlara da yol açabiliyor. Totaliter rejimlerde itaat, bireylerin özgürlüklerinin kısıtlanması ve toplulukların baskı altında tutulması için bir araç haline geliyor. Peki, bir otoriteye itaat ederken nerede durmalıyız? Birey olarak vicdanımıza mı kulak vermeliyiz? Yoksa toplumun düzeni adına boyun mu eğmeliyiz?
Bugün itaat ve güç ilişkisini hem tarihsel hem de psikolojik açıdan ele aldık. Sonuç olarak, itaatin sadece bir baskı sonucu oluşmadığını, aynı zamanda insanın psikolojik ve sosyal yapısında köklü bir yere sahip olduğunu gördük. Ancak bu ilişki, bizi güçlü bir toplumun parçası haline getirirken, aynı zamanda kendi özgürlüğümüzden vazgeçmemize de neden olabilir. İtaat ederken, sınırlarımızı bilmek ve vicdanımızı rehber almak, bireysel özgürlüğümüzü korumak için kritik öneme sahip. Bir sonraki videomuzda, başka bir psikolojik ve toplumsal konuyu ele alacağız. Eğer daha fazlasını merak ediyorsanız, abone olmayı ve düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın.